Bir zamanlar uzak bir diyarda, kadim ormanların derinliklerinde kimsenin girmediği, kimsenin bilmediği bir yer vardı. Buraya sadece Gizli Bahçe denirdi. Bu bahçe, dünyadaki tüm çiçeklerin, ağaçların ve bitkilerin en nadir ve en güzel türlerine ev sahipliği yapıyordu. Ancak bahçeye girebilmek için bir şart vardı. Her ziyaretçi kalbinde en derin arzularından birini taşımalıydı. Köyün dışında tek başına yaşayan bir kız vardı. Adı Ela'ydı. Ela'nın hayatı sıradan geçiyor, köydeki diğer çocuklar gibi çalışıyor ama bir yandan da her gece gökyüzüne bakıp içindeki merakla düşünüyordu. Bahçeye girmek, onu görmek, acaba ne olur diye içinden geçirirdi. Çünkü Ela, masallarda duyduğu o harika bahçenin varlığına inanıyordu. Bir sabah Ela, sabah güneşinin ilk ışıklarıyla uyanıp yavaşça evinden dışarı adım attığında bir şey fark etti. Çimenlerin üzerinde bir yol vardı. İnce, gizli bir patika gibi. Bir an durdu ve hemen hissetti. Bu yol onu bir yere götürecekti. Kalbinin en derin köşesindeki arzusuyla o yolda ilerlemeye karar verdi. Yolun sonunda kaybolmuş bir zamanın kokusuyla dolu büyük bir kapı vardı. Kapı tuhaf bir şekilde mor ve altın rengiyle parlıyordu. Ela kapıyı araladığında gözleri büyüdü. Önünde çiçekler, ağaçlar ve rüzgarla dans eden yapraklarla dolu devasa bir bahçe vardı. Her şey hayal ettiği gibi güzeldi. Ama bir şey eksikti. Bahçeye adım attığında hemen bir ses duydu.
"Hoş geldin Ela. Burası senin arzularınla dolu bir yer. Ama unutma, buradaki her şeyin bir bedeli var." Ela sesin sahibini ararken birden karanlık bir figür belirdi. Uzun, ince bir kadın. Gümüşi saçları rüzgarla savruluyordu. "Ben bahçenin korucusuyum," dedi kadın. "Ve burada kalmak, bahçenin sırlarını öğrenmek istersen bir arzunu vermek zorundasın." Ela bahçeye bakarken bir süre sessiz kaldı. Zihninde binlerce düşünce dönüyordu. Ama nihayet arzusunu buldu. "Benim en büyük arzum," dedi Ela, "bir gün tüm dünyayı sevgiyle değiştirebilmek. Ama bunu tek başıma yapamam." Koruyucu gülümsedi. "O zaman kalbinin derinliklerinde taşıdığın bu sevgi seni buraya getirdi. Şimdi diğer insanların yüreğine de bu sevgiyi taşımak için cesaretin olacak mı?" Ela başını sallayarak bir adım daha attı. Bahçe içinde bir umut ışığı yakarak etrafını sardı. Gerçekten de sevgiyle dolmuştu. Ela'nın arzusu yalnızca ona ait değildi. Bahçedeki her çiçek, her ağaç ve her rüzgar parçası şimdi dünyaya sevgi yaymak için yeni bir yola çıkıyordu.